Geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve söylenen bir sözünde bir tesirinin, bir kıymetinin olması.
Şehir konferanslarımızın ikincisini düzenliyoruz. Bu kalabalık, bu coşku bizi cesaretlendiriyor. Geçen programda da söylemiştim. Siz yeter ki gelip salonlarımızı ailece, çoluk çocuklarınızla doldurun. Biz inşallah düzenli olarak bu işleri yapmaya devam edeceğiz. Şuna inanıyoruz. Konya kadim bir şehir. Konya bir kültür şehri. Bunu yaptığımız diğer etkinliklere de bize fazlasıyla ispatladınız. Sadece bize değil tüm Türkiye'ye, özellikle kitap günlerine olan ilgi, sizin kültüre ve sanata ne kadar destek olacağınız konusunda bizim için bir garantidir. Bundan sonra inşallah bu tür işleri yapmaya devam edeceğiz. Konya geçmişinde olduğu gibi yine kültürün, sanatın başkenti olmaya devam edecek. Bu misyonu da Konya modeli belediyecilikle biz üstlenmeye hazırız. Akşamınızın hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tekrar bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Özellikle gençlerle, çocuklarla beraber geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Dedim ki maşallah, barekallah, Konya'da bir kültür, sanata dair temayül oluştu. İnsanlar takip ediyor. Nerede program var? Ailece kalkalım gidelim katılalım. Darısı diğer şehirlerimizin başına. Kendinizi bir alkışlar mısınız? Eyvallah. Aklıma düştü gözlerin. Boynumu büktüm ağladım. Elveda dediğin yerin yanına çöktüm ağladım. Oturduk sanki göz göze, hayalinle ben diz dize. İki çay söyledim bize, bir tütün yaktım ağladım. Ben Konya'da korkarım çocuklara bulaşmaya. Konya'da yaşadım bunu. Birkaç sene evvel bir programa gelmiştim. Bir delikanlı program boyunca sağdan sola koştu, soldan sağa koştu. Sürekli de konuşuyor. Koşuyor, konuşuyor, koşuyor, konuşuyor. Bir sabır, iki sabır, üç sabır. Dedim ki, la oğlum 2 dakika sus dedim ya. Döndü böyle yaptı. Sen benden çok konuşuyorsun dedi. Çocuk haklı. Ve hakikaten ben ondan çok konuşuyorum. Bir şey diyemedim. Ondan beri çocuklara bir şey demeye çekiniyorum ama o ağlamasın. Annemin bana öğrettiği ilk kelime Allah. Şah damarımdan yakın, benim içimde.
Annem bana gülü şöyle öğretti. Gül, onun o sonsuz iyilik güneşinin teriydi. Annem gizli gizli ağlardı, dilinde Yunus. Aziz genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, Konya'mızın şiire ve muhabbete gönül veren erenleri sevmekten gayrı ne kârımız var ki? Bu salonda belki sizlerle daha var. Melekleri o korkunç halde görünce korkudan derlermiş ki, vallahi Rabbim de sensin, peygamberim de sensin, kitabım da sensin. Korkudan efendim mal verdim, nereden kazandın, nereye harcadın? Bütün bunları soracak. Hatta bu arada Selam'ın babasının bitirelim öyle. Diyemeyiz diyenlerin bir yerlerini görebilir miyim? İyi de söyleyeyim, nasipse Ramazan'da, iftarda TRT1 ekranlarında birlikte. O zaman Allah-u Teala'nın huzuruna çıkınca oruç tuttum ya Rabbi. Bu da çok zor. Hayır. Zeka Hazretleri diyor ki 4 sınıf evliya vardır. Aman beşincisi olmayın. Allah aşkına. Hepimiz mütevazılardanız. Burada bir pencere açalım. Mütevazilerden değiliz.